Türkiye Diyanet Vakfı Akhisar Şubesi olarak hayırsever vatandaşlarımız ile ihtiyaç sahibi vatandaşlarımız arasında köprü olmaya devam ediyoruz.
Atalarımız vardı kimse size bakan, iyiliklerle dünyaya medeniyet kuran, komşusu açken çok yatmayan, iyiliğin anahtarı kötülüğe de kalkan. Yalnızın kimsesizin bayramıydı Ramazan, mallarınızın zekatını verin diyor Kur'an. Köprüler kurduk kardeşleri kavuşturan, iyiliğin bereketi paylaşmaktır Ramazan. Anadolu'dan Asya'ya.
Abla kolay gelsin. Akhisar Müftülüğü'nden arıyor. Kapıdayız, biz size zahmet açabilir misiniz?
Afrika'dan uzak doğuya köprüler kurduk. Mahzun bu ümmetin bayramı oldu. Hey dünya, kardeşlerini unutma, beklenen sensin.
Sevdim seni mabuduma canan diye sevdim, sevdim seni mabuduma.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk teyze. Nasılsın? İyi misin? Hamdolsun. Biz müftülükten geliyoruz. Siz müftülüğe bir gıda kolisi için başvuruda bulundunuz mu? Tamam, şöyle arkadaş teslim etsin. Müftü Bey'in selamı var. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Hayırlı Ramazanlar, kolay gelsin. İyi günler. Evet, bizlere din görevlimiz üzerinden ulaşan bir ihtiyaç sahibimizin gıda kolisini teslim etmek üzere hareket ettik. Rabbim gayretlerimizi artırsın inşallah.
Çekim ekibi olarak bugün Akhisar İlçe Müftülüğü TDV Akhisar Şubesi'nin hizmetlerine yakinen şahit olalım istedik.
Hadi Ramazanınız mübarek olsun.
Atalarımız vardı kimse size bakan, iyiliklerle dünyaya medeniyet kuran, komşusu açken çok yatmayan, iyiliğin anahtarı kötülüğe de kalkan. Yalnızın kimsesizin bayramıydı Ramazan, mallarınızın zekatını verin diyor Kur'an. Köprüler kurduk kardeşleri kavuşturan, iyiliğin bereketi paylaşmaktır Ramazan. Anadolu'dan Asya'ya köprüler kurduk, mazlum ve yoksula hep umut olduk. Afrika'dan uzak doğuya köprüler kurduk, mahzun bu ümmetin bayramı oldu. Hey dünya, kardeşlerini unutma, beklenen sensin.
Dünyanın dört bir yanında emanetlerinizi kardeşlerimize ulaştırıyoruz. Türkiye Diyanet Vakfı.